Fethullah Gülen terör örgütü sözleri kamuoyu oluşumunu olumsuz etkiler gerekçesiyle on üç bin altı yüz bir lira idari para cezasına çarptırıldı. Ulusal Kanal.
Ulusal Kanal Genel Yayın Yönetmeni Hulki Cevizoğlu Beyaz T V'de katıldığı programda RTÜK'ün Fethullah Gülen örgütü ifadeleri nedeniyle Ulusal Kanal'a verdiği cezanın gerekçesini okudu. Program sunucusu Latif Şimşek cezaya tepki gösterdi.
Yani kamuoyunu olumsuz etkilemesi ne demek?
Bu da ayrı bir skandal.
Yani
Ne demek yani Fethullah
Yani
D H K P J davasında mesela D H K P J demeyecek miyiz yani?
Gülen'le aleyhine?
Gazeteci Cem Küçük cezayı skandal olarak niteledi.
Yani Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı Türkiye Cumhuriyeti'nin varlığını tehdit eden bu yapı için Fethullahçı terör örgütü ibaresini kullandı. Artık bütün medyada, bak sadece orada değil, bütün medyada FETÖ kullanılıyor.
serbest.
Eğer RTÜK bunu bu şekilde aldıysa bu bir skandal.
İşte geldi cezası bize.
Bu kabul edemez ve bu hani işbirliği yok diyorlar. C H P'li, M H P'li ve H D P'li üyeler Ulusal Kanal ceza alsın diye oy vermiş, AK Partililer vermemiş. Bu bir skandal.
Belge.
Eski C H P milletvekili Çetin Soysal da RTÜK'e tepki gösterdi.
Dönüp dolaşıp bir çifte standart uygulayıp yani bunu ulusal kanala mı mal ettiler?
Ya evet.
Sadece FETÖ kelimesi geçtiği için böyle bir ceza verilmiş olmasını da ben şahsen kınıyorum.
Hulki Cevizoğlu programda F tipi örgütün kendisine yönelik bombalı suikast girişimini de anlattı.
Benim arabayı kullanıyor. Ben kanalda otururken telefon etti. Gün ortasında saat on iki ile on dört arası bir saat. Işık yani karanlık değil.
Evet.
Araba çalışmıyor dedi. Ben dedim ki arabayı boğmuşsundur, kullanmayı bilmiyorsun. Bir daha dene, beklet, dinle, çalıştır. on dakika sonra gene çalışmıyor deyince nedense birden dokunma ona, uzaklaş oradan dedim. Bizim arkadaşları gönderdim. O sırada polise haber verdik. Benim şoför gitti. Dedi ki Hulki Bey, aşağıda kesilmiş kablolar var. Bu normal bir şey değil. Biz so- orada sokak köpekleri dolaşıyor. Onlar yaptı herhalde diye düşündük. Meğerse sokak köpekleri değilmiş.
Bomba.
Bomba imha ekibi geldi.